Jean Baptiste Grenouille'ün üretmiş olduğu hem kadınlar hem erkekler için tasarlanan özel bir koku, Red Spice. Ateşin kalbinden doğan bir tutku, dengenin ve cesaretin kokusu. Ne tamamen kadın, ne tamamen erkek. Kırmızı bir çizgi ikisinin arasında yanıyor. İlk temas bir kıvılcım gibidir. Safranın sıcaklığı havayı doldurur, Yasemin'in baş döndüren zarafetiyle birleşir. Bir anda çevre değişir, tenin ısınır, kalbin hızlanır. Bu koku seni içine çeker, ateşin büyüsüne doğru yavaş ama kararlı bir adımla. Koku derinleştikçe Red Spice kendini göstermeye başlar. Amber ağacı devreye girer. Yumuşak, sıcak ve özgüvenli. Köknarın odunsu kokusu toprağı, ambergris'in deniz esintisi ufku hatırlatır. Sanki bir rüzgar ateşi besliyordur. Yakıcı ama denge içinde. Bu noktada Red Spice hem cesur bir erkeğin karizmasını hem zarif bir kadının özgün enerjisini taşır. Unisex doğasının gücü burada gizlidir. Her tende farklı, her nefeste tanıdık bir hikaye. Zaman ilerledikçe koku dönüşür. Artık sadece teninde değil, çevrende dolaşan bir aura haline gelir. Fırça çalısının baharatlı dokunuşu, şekerin tatlı sıcaklığıyla birleşir. Meşe yosunu toprağa bağlar ve o an koku olgunlaşır. Bir anda fark edersin. Bu sadece bir parfüm değil, senin enerjindir. Red Spice, duyguların kokuya dönüştüğü bir deneyimdir. Kadında ateşin zarafetle dansıdır. Erkekte özgüvenin sessiz yankısı. Bir kadının teninde ışıltı gibi parlar, bir erkekte karanlık bir odada hissedilen sıcaklık gibidir. Aynı formül iki farklı hikaye anlatır. Ama sonunda tek bir kelimeyle özetlenir. Tutku. Bu koku, gündüz güneşin altında enerjik, gece ay ışığında gizemlidir. Sabah taze, akşam derin. Her durumda farklı bir yönünü gösterir. Bir iş toplantısında zarif bir duruş, bir akşam yemeğinde çekici bir sıcaklık. Red Spice her ortama uyum sağlar ama hiçbir zaman sıradanlaşmaz. Tenle temas ettiğinde hemen ısınır. Safranın sıcaklığıyla birlikte feromon benzeri bir etki oluşturur. Yaklaşan biri bunu fark eder ama adlandıramaz. Bir anda ortam değişir. Biri konuşurken durur, diğeri gözlerini kaçırır. Sebep basittir. Red Spice etkisini göstermiştir. Bu parfüm yüzde otuz beş esans oranı sayesinde uzun süre kalıcılığını korur. Tende on ila on iki saat, kumaşta kırk sekiz saate kadar hissedilir. Ama esas gücü fark edilmeden fark yaratmasındadır. Bir odadan çıktıktan sonra bile geride bir sıcaklık kalır. Amberin derinliği, köknarın gücü, Yasemin'in parlaklığı.
Hepsi bir araya gelir ve sessizce seni anlatır. Jean Baptiste Grenouille, Red Spice ile ateşi soyutlamıştır. Bir duyguyu, bir enerjiyi, bir karakteri kokuya dönüştürmüştür. Ne fazla tatlı, ne fazla baharatlı. Tam dengede, tıpkı güçlü bir karakter gibi. Unisex yapısıyla hem kadınlarda zarafet hem erkeklerde karizma yaratır. Kısacası Red Spice, iki farklı dünyanın aynı ateşle yanmasıdır. Bu koku, gündelik yaşamın sıradanlığını kırmak isteyenler içindir. Cesur ama ölçülü, güçlü ama zarif. Her nefeste özgünlüğünü hatırlatır ve her adımda ardında sıcak bir iz bırakır. Red Spice, ateşin kalbinden gelen tutku, zarafetin içindeki güç ve dengenin kokusu. Jean Baptiste Grenouille imzasıyla sadece Phoneix Shop'ta.